Benden kopardığın kocamı bana verebilecek misin peki? Benden çaldığın mutluluğu verebilecek misin bana? Bugün sahneye çıkmama izin bile vermedin. Çıkmamı istiyor muydun? Söylesene. İstemiyordun. Çünkü senin anladığın tek şey çalmak, vermek değil. Söyle.
Hayır Bondita. Öyle bir şey yok. Bugün hayatım... Yani bugün bu elbise dışında ne istersen sana veririm. Ne istiyorsun peki? Söyle hadi. Hadi söyle.
Manorama, seninle birlikte sahneye çıkıp komutanla tanışmak istiyorum ben.
Hayır. Hayır. Öyle bir şey olamaz.
Hayır Manorama. Bugün ikimiz de sahneye çıkacağız. Yoksa kimse çıkamaz.
Olmaz. Bondita'nın benimle sahneye çıkmasına izin veremem. Çünkü Bondita'yı da yanımda götürürsem bombayla komutanı öldüreceğim zaman Bondita da benimle birlikte ölmüş olur. Ben ne yapacağım? Bir yandan ülkenin geleceği, öte yandan da Bondita'nın hayatı. Hayır Bondita. Benimle birlikte sahneye çıkmana izin vermeyeceğim. Bunun dışında bu elbisenin karşılığında benden ne istersen iste. Hepsini vermeye hazırım ama seni sahneye çıkaramam.
Neden bugün bir şeyler ters gidecekmiş gibi geliyor bilmiyorum ama Manorama ortalıklarda görünmüyor. Neden Bondita'yı durdurmak istedi bilmiyorum. Neler olup bitiyor? Anlayamıyorum doğrusu.
Majesteleri müsaadenizle.
Ama durun biraz. Bir şey mi oldu?
Hemen geri döneceğim efendim, hemen.
Bir dakika, bir dakika. Nereye gidiyorsunuz?
Dile benden ne dilersen, tamam mı?
Sevgili kocam bana geri dönsün istiyorum. Hem de hemen istiyorum. Senin de onu terk etmeni istiyorum. Hem de sonsuza kadar. Onun tekrar kocam olmasını istiyorum. Benim olsun istiyorum. Her şey eski haline geri dönsün istiyorum. Bir daha asla kocamla aramıza girmeni istemiyorum. Ama şunu biliyorum ki bu elbise karşılığında bana istediğimi veremezsin. Değil mi?
Peki ya evet dersem ne olur? Dediklerinin her kelimesinde haklısın. Bundan böyle o tekrar senin kocan olacak Bondita. Ve artık beni bir daha görmeyeceksin. Sizden çok çok uzaklara gideceğim ben artık. Beni iyi dinle Bondita. Artık arasan bile beni bulamayacaksın. O yüzden elbiseyi bana ver.
Söz mü?
Söz. İkiniz de bir daha benim yüzümü görmeyeceksiniz. Gerçekten.
Hayır. Yalan söylüyorsun.
Hayır Bondita. Dediklerimin her bir kelimesi doğru. Bugün gerçekten de hayatımın son günü. İnan bana, benim için... Bondita, kocan yalnızca sana ait ve her zaman öyle kalacak. Ama önce bana bu elbiseyi vermen gerekiyor. Ver hadi.
İtiraf edeyim. Gerçekten de harika İngiliz keki yapıyormuşsun sen.
Hayır. Sana onu hayatta vermem. Hocamla aramızdaki bağı kopardın sen çünkü.
Hayır Bondita, aranızdaki bağı koparmadım. Aranıza da girmedim. Evet, Anirudh'la evlenmeyi kabul ettim ama ikinizin birbirinizden kopmasını istemedim. Çünkü benim kendime özel sebeplerim var. Önemli bir görevi tamamlamam gerekiyor.
Efendim, sizinle konuşmak gerçekten çok güzel ve özel ama müsaadeniz olursa görevlilerle konuşmam gerekiyor.
Tabii tabii, müsaade senin Anirudh ama önce seni doğru düzgün ağırlamamıza izin ver. Sonuçta sen bizim konuğumuzsun ve önce bir şeyler iç. Garson bey, bakar mısınız? Gelin. Bir şeyler iç. Güzel.
Oh, tamam.
Pardon, çok özür dilerim.
Sorun yok efendim, tamam, temizlerim ben. Merak etmeyin. Bir dakika. Hemen geliyorum, hemen geliyorum.
Tabii tabii, buyur.
Sana dürüst olacağım Bondita. Keşke sizden çok uzaklara gitmiş olsaydım da bugün bu elbiseyi senden almak zorunda kalmasaydım. Gerçekleri söylüyorum. Elini uzat. Bu karı koca arasındaki en önemli simgedir. Al. Bu artık senindir.
Suç ortağın nerede söyle? Ne planlar çeviriyorsunuz siz? Konuş! Konuş dedim. Kimsin sen?
Bunun icabına bakıp kızını getirin bana. Gözünün önünde kızını vurursak aklı başına gelir.
Hayır. Lütfen kızımı getirmeyin. Tamam. Size söyleyeceğim. Anlatacağım. Siz komutanla birlikte havaya uçacaksınız.
Ne?
Evet.
Bomba mı? Bombayı nereden buldun? Konuş! Konuşsana! Burada sıkı güvenlik var. Kuş uçurtmayız burada. Bomba nasıl girecek? Nasıl?
Gerçekten. Ortaklarımız bombalı elbise getirdi. Komutanın yanına gidip bombayı patlatmayı planlıyorduk.
Ne?
Ülkemin devrim görmesi için bu uğurda canımı feda edeceğim. Bundan daha gurur verici ne olabilir ki? Yaşasın özgürlük. Gidelim.
O elbiseyi kim giyiyor söyle hemen. Konuş! Suç ortağın nerede? Eğer bana hemen söylemezsen kızınla beraber sen de öleceksin.
Yaşasın özgürlük!
Ne yapacağımı bilemiyorum. Ya da neyi nasıl yapacağımı. Bu görevi yerine getirmem büyük önem teşkil ediyor.
Manorama tören için özel bir elbise giymek istiyormuş. Bu yüzden onun için diktireceğim. Demek oluyor ki Manorama elbisenin içine bir bomba gizlemiş. Bu yüzden görevini yerine getirmesi gerektiğini durup dururken söylüyordu bana.
Komutanı ağırlamak da görevimin bir parçası aslında. Onu güzel ağırlarsam görevim bitmiş olur. Anirudh, Bondita'nın eve gitmesine engel olmam gerekiyor. Onu durdurmalıyım. Bana kulak verdiğin için teşekkür ederim Bondita. Farkında olmasan da görevime dahil olmuş oldun.
Bunlara bir son vermem gerekiyor.
Roy Chaudhry ailesinin mensupları sayın komutanımıza özel bir hediye getiriyor.
Bugün ikimiz de sahneye beraber çıkacağız. Bu sefer arkamdan iş çevirerek hakkımı elimden alamayacaksın.
Özür dilerim Bondita ama hayatını kurtarmak istiyorsam bir kez daha hakkını elinden almam gerekiyor.
Herkesin dikkatine, derhal burayı terk edin, derhal.
Manorama demek ki Bondita ile geri dönmüş. Ama bombalı elbisenin kimde olduğunu ben nasıl anlayacağım?
Ortaklarımız bombalı elbise getirdi. Komutanın yanına gidip bombayı patlatmayı planlıyorduk.
Yaşasın özgürlük!
देश से है प्यार तो हर पल ये कहना चाहिए। मैं रहूं या ना रहूं, भारत
Böyle bir şeyi neden yaptın sen Manorama?
चाहिए।
Benim için bu görevi bitirmek hayatımdaki her şeyden daha önemli. O kadar önemli ki
देश से है प्यार पल ये कहना चाहिए।
ne olursa olsun bu görevi tamamlamam gerekiyor.
या ना रहूं, भारत ये रहना चाहिए।
Manorama artık her neredeyse devrimci ortağı benim yanımda olacak. Yüce Tanrım, lütfen Manorama'yı affet.
Her neredeysen Manorama, seni asla unutmayacağım.
Bu patlamaya eşiniz sebep oldu.
Bundan böyle o tekrar senin kocan olacak Bondita. Ve artık beni bir daha görmeyeceksin. Sizden çok çok uzaklara gideceğim artık. Bu yüzden elbiseyi bana ver.
Elbiseyi sana geri vereceğim.
Sizi ve bütün ailenizi sorguya çekmemiz gerekiyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.